Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve barik ve sellem ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayri. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hanımı Hazreti Ayşe radıyallahu anha'dan rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi hiçbir zaman küçük dili, dilcik görünecek şekilde güler görmedim. Yalnız tebessüm ederdi, gülümserdi. Ama böyle ağzını açıp da ha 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 hani böyle gülenler oluyor ya, kahkaha, kahkaha atmazdı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir bulut veya bir rüzgar çıktığında yüzünde hoşnutsuzluk belirirdi. Bu halinden ötürü Hazreti Ayşe sordu. Ey Allah'ın Resulü, insanlar bulut gördükleri zaman sevinirler. Olur ki onda yağmur olur diye. Halbuki sizi görüyorum ki bulutu gördüğünüzde hoşnutsuzluk beliriyor yüzünüzde. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, ey Ayşe, o bulutta azap bulunmasından beni selamete çıkaracak teminat nedir? Bir kavim rüzgar sebebiyle azaplandırıldı, rüzgarla helak edildi. Halbuki o kavim o rüzgarı görmüşlerdi de bu bize yağmur yağdıracak bir buluttur demişlerdi. Evet. Korku halinde bulunmak. Şimdi diyeceksiniz ki Peygamber Efendimizin bu şekilde bir yaşantısı. Gülmek insan fıtratına, yaratılışına terstir. Ağlamak insan fıtratına uygundur. Ne demek bu? İnsanın e, yaratılışında ağlamak doğal olanıdır. Gülmek sonradan olanıdır. Bu şuna da benzer. benzer. Ee, kainatın yaratılışı anlatılırken amadan bahsedilir. İbn Arabi de bahsetmiştir bunu, başkaları da.
Hani şöyle düşünün, en basit haliyle anlatalım. Allahu Teala var ve Allah'tan başka hiçbir varlık yok olduğu bir zaman düşünün. Allah'tan başka hiçbir varlık yok ve işte birinci la taayyün, ikinci la taayyün, misal alemi. Bu şekilde Allah-u Teala Nur-u Muhammed'i bir kademe ile yaratılmıştır. Mahlukat, kainatın tamamı. Allah'ın dışındakiler yaratılmışlar. Yani Allah-u Zülcelal o kadar münezzehtir ki hiçbir mahlukatı ta bizzat e, direkt hani maddesel bir temas gibi dokunması mümkün değildir. Derece derece. Bunu şunun için söyleyeceğiz. Ama da idi. Ama mutlak karanlık, körlük anlamlarına gelir. Hiç ışığın olmayışı. Kainatın aslı karanlıktır. Işık sonradan yaratılmıştır. Asıl karanlıktır. Ha, yani yaratılma açısından baktığımızda önce karanlık. Gece asıldır. Gündüz sonradan oluşan bir şeydir. Güneşin olmadığı bir zamanda her taraf geceydi. Aynı onun gibi ağlamakla gece birbirinin kardeşidir. Ağlamak asıldır. Gülmek feridir. Bir insan saatlerce ağlayabilir, kesintisiz ağlayabilir. Ama hiçbir insan çok uzun müddet gülemez. Gülmek zorlayarak yapılabilecek bir şeydir. İnsanın kendisini zorlayarak yapabileceği bir şeydir. En komik olaya bile belli bir müddet gülersin ve ondan sonra aynı olay tekrar etse bile, aklına gelse bile belki birkaç defa daha gülersin. Ondan sonra gülmen kaybolur. Ama ağlamak aynı olayı bazen günlerce ağladığın olabilir. Her hatırladığında. Tamam, o da belli bir süre sonra. Ama ağlamak asıldır, gülmek fer'dir. Peygamber Efendimizin gülmesi tebessüm halindeydi. Tabi azı dişlerinin görününceye kadar güldüğü, yani çok tebessüm ettiği, çok komik olaylar olduğunda da kahkaha atmamak şartıyla tebessüm ettiği vakidir. Ama burada küçük dilinin gözükmesinden kasıt ağzını açarak kahkaha atarak gülmek. Peygamberimiz başka hadislerde de var, kahkaha atmamıştı. Tebessüm ederdi. Bir insan en üzüntülü olduğu zamanlarda bile tebessüm edebilir. Tebessüm Bir mutluluğun ifadesidir, memnuniyetin ifadesidir. Diyelim ki cenazeniz oldu. Cenaze var ve çok uzaktan bir dostunuz cenazeyi duyunca çıkmış gelmiş. Bin kilometre uzaktan. Siz onun gelmesinden dolayı mutlu olursunuz değil mi? Ve belki de o en üzüntülü zamanınızda yüzünüzde onu görmekten dolayı bir tebessüm oluşabilir. Tebessüm ayrı bir şey. Peygamber Efendimizin bu tavrı bir korku halinde, hani beynel hafi ve reca diye özetlenen korku halini işaret eder. Yine devamında da bir bulut veya bir rüzgar çıktığında ondan dolayı bir endişelendiği. Hatta başka rivayetlerde var. Peygamber Efendimiz bir bulut vuku bulduğunda, çıktığında eve girer, dışarı çıkar, eve girer, dışarı çıkar, böyle bir huzursuzluk hali yaşardı. Hani bir çocuğu bir adamın okuldan geç kalmıştır beş on dakika. Onun yolunu gözlemek için balkona çıkar, içeri girer, eve girer, dışarı çıkar. Bir böyle bir beş on dakika bir huzursuzluk hali yaşar ya, acaba endişe hali, tam ifadesi bu endişe. Peygamber Efendimiz bu hali yaşardı ve ilk yağmur damlaları düşmeye başladığı zaman o huzursuzluğu, o endişesi giderdi. Rabbimize şükreder, hamd ederdi. Bunun sebebi de yine sorulduğunda aynı bu şekilde bazı kavimler böyle rüzgarla ve gökten gelen belalarla imtihan olunmuşlardı, azap olunmuşlardı, helak olunmuşlardı. Peygamber Efendimizin korkusu, neden korkuyordu Peygamber Efendimiz? Bir bela musibet gelmesinden korkuyordu. Daha önceki kavimlere, hatta Kur'an'da var, onlar Ad kavmiydi, yanlış hatırlamıyorsam. Bir kara bir bulut halinde uzaktan bir bulut gördüler. Aha işte dediler, bizim susuzluğumuzu, kıtlığımızı giderecek bulut geliyor diye sevinmeye başlamışlardı. O geldi, o onlara taş yağdırdı. Ve cealnâ âliyehâ sâfilehâ ve amtarnâ aleyhim matara. Altın üstüne getirdik ve üzerlerine taş yağdırdık. Peygamber Efendimiz böyle bir korku yaşar. Ümmeti Muhammed olarak bizler bir emniyet ve güven içerisinde, bir lakaytlık içerisinde yaşarız. Bize örnek olması açısından. Acaba ne kadar bir korkumuz var?
Ne kadar korkumuz var. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Gülmeyi azalt, çünkü çok gülmek kalbi öldürür. Tumitul kalbe kelimesi geçiyor. Aynı mevt kelimesi aynı kökten. Tumitul kalp, kalbi öldürür. Yine Kur'an-ı Kerim'de bununla ilgili zaten فَلْيَضْحَكُوا قَلِيلًا وَلْيَبْكُوا كَثِيرًا جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. Yaptıklarına bir karşılık olarak onlar artık az ağlasınlar, çok ağlasınlar, az gülsünler. Az gülsünler, çok ağlasınlar. Hani hep küçükken annem derdi ki biz çok sevindiğimizde böyle biraz şımardığımızda hatta diyelim evde. Annemiz derdi ki ya oğlum cennetten haber mi geldi? Nedir bu sevinciniz? Yani bu çok şımardınız. Yani cennetten haber geldiyse sevin tamam ama bu gülmenin, gülmeyi azaltmak. Çünkü gülmek kalbi öldürür. İnsanın gülmek insanın kalbini katılaştırıyor. Duygusuzlaştırıyor. Ağlamak insanın kalbini inceltiyor, hassaslaştırıyor. Hocam iyi de yani şimdi hep, hep mi somurtalım yani? Sırtınızda yük varsa, acınız, sıkıntınız varsa, birilerinin bir şeylerin derdini çekiyorsanız gülemezsiniz. Ama sırtınızda yük yoksa, herhangi bir sıkıntınız yoksa, herhangi birilerinin derdini sıkıntısını da çekmiyorsanız gülebilirsiniz. La yükellifullahu nefsen illa vusaha. Allah insana gücünün yettiğinden üzerini yüklememiştir. Şimdi bugün akşam gelmeden önce bir televizyonda bir kadın konuşuyor. İstanbul'dan bir yerde sıraya girmişler. Ve para yardımı, yüz seksen T L mi? T L para yardımı yapacaklar. Ve bu kadın da genç bir kadın. yirmi beş yaşlarında. Evli. Diyor ki, kocam diyor beş yüz milyon maaşla çalışıyor bir yerde diyor. Babam gel bize bir oda bir yer verdiler. Bir oda bir yer. Orada duruyoruz. Kocasının babası gibi yani. Ve bir buçuk ay önce, beş ay önce başvurmuş ve bugün gel demişler. Kadın gitmiş. Doğru yanlış. Televizyonun haberi.
Yalnız kadının konuşmasından, hal ve hareketlerinden, tavırlarından olayın doğru olduğu belli yani. Rol yapamaz o kadar. Sıraya girmiş. Saatlerce beklemiş. Oraya gittiği zaman demişler ki senin kocan çalışıyor, beş yüz milyon maaşı var. Ve eviniz de varmış. Sen yardım verilme şartlarını taşımıyorsun. Kadın da çıkmış ama çok dolmuş kadın da. Hem ağlıyor hem de diyor ki yani biz ekmek bulamıyoruz diyor. Fakirlik ilmi hali vermiş muhtar, onu yırttı falan. Kızmış yani hem de. Şimdi böyle bir sahneyi gördüğünüzde bu size ne kadar dokunuyor? Kaç dakika, kaç saniye, kaç gün? Bugün akşam buna benzer binlerce daha acı sahneyi de görebilirsiniz. Genç bir kadın, evli bir kadın. Onurunu, gururunu belki ayaklar altına alıyor. Gidiyor orada yüz seksen lira için bekliyor. Televizyonlara çıkıyor. İşte bu sıkıntıyı yaşayan bir insanın yükünü sen taşıyorsan gülemezsin. Hani gül, gülmeyin demiyoruz ama yük, yükünüz yoksa gülebilirsiniz. Yükünüz varsa gülemezsiniz. Biraz önce dersin başında Kur'an-ı Kerim okuttuk bilgisayardan. Hazreti Nuh Aleyhisselam'a melekler geliyorlar. Diyorlar ki sen ve sana iman edenlerle birlikte sizi kurtaracağız. Gemine bir gemi yap. Gemine her hayvandan birer çift koy, erkekli dişili. Ve inananlarla birlikte sizler de binin. Hazreti Nuh bir gemi yapar. İçerisine hayvanları koyar. Gökten yağmur yağar. Kur'an-ı Kerim'de hatta İzâ câ emruna ve fârat tennûru. Tennur dedi, tandır kaynadı demek. Tennur, Türkçe tandır diye geçmiş. Ve fârat tennurun Türkçesi tandır kaynadı demek. Yani yerden sular fışkırmaya başladı. Fokur fokur. Gökten sular inmeye başladı. Şakır şakır. Onlar yapılırken diyorlardı ki ya böyle bir yerde göl yok, dere yok, ırmak yok. Olmayan şeyde yani dağın tepesinde kardeşim yayla yerde de gemi mi yapılır? Hakikaten kafayı yemişsin diyorlardı.
Ama adamların zoruna gidiyordu. Yani sana ne kardeşim biz yapacağız. Yok yine de gidip kırmaya çalışıyorlardı. Üzerine pisliyorlardı. Yani deliyse deli, bırak deli, kendi haline bırak, yok. Neyse. Sular kabardı, yükseldi. Hazreti Nuh ve ona iman edenler geldiler. Sahne şu. Bismillahirrahmanirrahim ve mursaha dedi. Yürüten ve yüzdüren Allah'ın ismiyle diye gemiye bindiler. Gemi başladı daha yüzecek yüzmeyecek o şekilde. Oğlu geldi Hazreti Nuh'un. Onu gördü. O da bir evin saçağının altına sığınmış. Ve kâne fî mâzilin. Bir yere sığınmış şöyle. Orada dururken oğluyla karşılaştı. Dedi ki oğlum gel hadi bizimle birlikte gemiye bin dedi. O da dedi ki gâle seâvi ilâ cebelin. Bir tepeye çıkarım. Bir dağın tepesine çıkarım. Yâsimuni minel mâ. O da beni